Volatilite, bir finansal varlığın fiyatındaki değişimin ölçüsüdür. Volatilite ne kadar yüksekse, fiyat o kadar çok dalgalanır ve risk o kadar artar. Volatilite, bir finansal aracın getirisinin standart sapması veya varyansı ile hesaplanabilir. Volatilite, piyasa koşullarına, arz ve talebe, beklentilere, haberlere ve diğer faktörlere bağlı olarak değişir. Volatilite, yatırımcıların bir varlığın gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmelerine, risk yönetimi yapmalarına ve yatırım stratejileri belirlemelerine yardımcı olur. Volatilite, tarihsel veya beklenen olabilir. Tarihsel volatilite, geçmişte bir varlığın fiyatındaki değişimi gösterir. Beklenen volatilite ise, gelecekte bir varlığın fiyatındaki değişimi gösterir. Volatilite, farklı zaman aralıkları için hesaplanabilir. Örneğin, günlük, haftalık, aylık veya yıllık volatilite. Volatilite, farklı piyasalar ve yatırım araçları için de farklı olabilir. Örneğin, hisse senetleri, tahviller, emtialar, dövizler, kripto paralar, opsiyonlar gibi. Volatilite, yatırımcıların karar verme sürecinde önemli bir rol oynar. Volatilite yüksek olan bir varlık, yüksek getiri potansiyeli sunabilir, ancak aynı zamanda yüksek kayıp riski de taşır. Volatilite düşük olan bir varlık ise, düşük getiri potansiyeli sunabilir, ancak daha az riskli olabilir. Yatırımcılar, kendi risk toleranslarına, yatırım hedeflerine ve beklentilerine göre volatiliteyi dikkate almalıdırlar.